Eva A V M kapanacakmış. Çıkmamız gerekiyor. Oyun alanı kapanmış. Eva. Eva çabuk gel, oyun alanı kapanmış. Çıkmamız gerekiyor. Bak burada kalacağız yoksa. Anneciğim çabuk çıkmamız lazım. Sakın ha, başka bir oyuncağa gitme. Kaydıraklara çıkma sakın.
Anne kimse yok.
Evet kimse yok. Gitmemiz gerekiyor. Nereye bakacağız? Hadi bakalım o zaman. Ne yaptın? Uçtun oraya. Anneciğim oraya değil, dışarı dışarı. Eva çıkmamız lazım. Kapanmış burası. Evacığım kapanmış diyorum. Bak güvenlikler gitti diyorum. Ay yukarıya çıkıyor. Anneciğim güvenlikler gitti, bak burada kalacağız.
Anne nerede olduklarına bakıyorum.
Allah Allah, güvenlikleri arıyormuş Eva her yerde. Acaba aşağıdalar mı? Yo, buralarda hiçbir yerde yok. Eva'yı alalım en iyisi biz. Nereye gittin? Üst kata mı çıktın?
Kaymalı.
Orada kimse yok mu? Gitti ya, beni bırakıp büyük kaydırağa gitti. Ya nereye gittin beni bırakıp? Buradan da bir bak.
Yok.
Buradan da bir bak. Buradan tırman. Ay topların içine gireceğim. Belki buralarda bir yerde anahtarlar vardır. Anahtarı buluruz belki. Sen tekrar yukarı çık. Belki bu labirenttedirler.
Anahtar sana açılıyor.
Tüh ya, nasıl çıkacağız anneciğim? Çabuk çık yukarı bakalım. Belki üst katta birileri vardır. Efendim?
Anahtarı bulamam.
Anneciğim kaydırağa tırman, kaydırağa en yukarıya. En yukarıya git bakalım. Acaba şuralarda mı birileri var ya? Merak ediyorum, yoksa trambolinde birileri var mı? Güvenlikler mutlaka etrafı kontrol etmiştir. Bizim burada olduğumuzu görürler ve kapıyı kapatmazlar diye düşünmüştüm. Uf, Eva, uçarak geldin anneciğim. Efendim?
Anahtar yoktu.
Yok mu? Ne yapacağız şimdi? Bir havuzun içinde ara bari.
Anahtarları alıp getirmiş olabilir.
Eva havuzun içine düşmüş olabilir belki.
Burada yok. Diğerine bakıyorum.
Diğerine de atla bak bakalım. Ay, anahtarları da bulamadık ya. Ne yapacağız şimdi? Eva ne yapacağız ya? Kaldık burada. Ne oldu anneciğim?
Anahtar yok.
Anneciğim ne yapacağız? Zipline'ın oraya bakalım bari. Olur mu? Aa, gemide mi acaba anahtarları?
Anahtarı buldum.
Ne, ya o top ya. Patlamış top ya.
Gerçekten bu.
Beni kandırma.
Gerçekten. Kapıyı açabilirim.
Tamam, bununla deneriz. Açıyor mu kapıyı? Açmıyor. Gerçek anahtar değil galiba.
Bu bak.
Gerçek anahtar değil galiba. Gerçek anahtarı bulalım. Bunu mu deneyeceksin? Dene bakalım. Ver bunu bana.
Açacağım ben.
Ya o da değil sanırım. Her yerde anahtarı aramamız gerekiyor. Yoksa burada kapanıp kalacağız böyle. Nereye gidiyorsun? Zipline'a mı bakacaksın? Aa, senin zipline'da gizli bir yerin vardı. Oraya bak istersen. Olur mu? Yukarı mı tırmanacaksın? Yukarılarda ara bari. Oo, tırtık kaydıraktan bakacak Eva. Tırtık kaydıraktan kayıyor şimdi Eva. Bakalım buralarda bir yerde düşmüş mü anahtar? Düşmüş mü?
Hayır.
Tüh ya, nereden bulacağız? Neyin altında? Dikkat et, sıkışırsın onun altına. Çok zor.
Al.
Al. Neyi aldın?
Anahtar yuvarlak.
Yuvarlak bir anahtar. Hmm, bunu da deneyelim o zaman. Hadi polisten yardım istemeye gidelim. Burada bir polis karakolu var. Belki polisler bize yardım eder.
Anahtarı bulamıyoruz. Burası kapanmış. Hemen bize yardım edin.
Evet dedektif bey ya, kapılar kapanmış. Ne yapacağız hiç bilmiyoruz. Buralarda kaldık işte. Olmazsa burada yatarız biz Eva'yla. Şimdilik görüşürüz. Anahtarı arayacağız. Ne oldu? Bu kırılmış. Nerede anneciğim anahtarlar?
Ana anahtarı bul.
Anneciğim onu denedik, o olmadı.
Hayır ana, farklı bir kırmızı.
Dene bakalım, açılıyor mu?
Anne bu açtı.
Açtı mı? Açılmadı anneciğim, baksana.
Anne bak, bunu yapınca sonra bunu çekince aç.
Anladım. Gel biz aramaya devam edelim. O olmadı gibi geldi bana biraz.
Anne burada yanmaz.
Galiba burada kalacağız bu gece arkadaşlar. yirmi dört saat oyun alanı challenge yapacağız gibi gözüküyor.
Anne akşam oldu akşam.
Uyuyacak bir yer bulalım kendimize. Şu süngerde mi uyusak ya? Şu piyanoda. Ya da burada döne döne. Rahat olur ya da aa, Eva çok güzel bir yer buldu. Tamam, burada geçiririz gecemizi, olur mu?
Anne kilitli.
Burada geçiririz gecemizi. Sen birinde yatarsın, ben birinde yatarım. Hem Eva zaten yatakta yatarken böyle böyle dönüyor. Burada dönünce hiçbirimize çarpmaz. Düştü mü? Aa, arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olun. Biz de buralardan çıkalım. Hoşça kalın. Ay dışarıda çok fena fırtına var. Havuz da taşmış ya. Hemen Eva'yı çağırayım. Eva! Eva neredesin? Eva! Eva gel, fırtına başlamış. Anneciğim fırtına başlamış dışarıda. Havuz taşmış, biliyor musun? Ne yapıyorsun sen yukarıda?
Ödevlerimi yapıyor.
Ödevlerini yapıyorsun. O ne?
Anneanne yiyelim mi?
Anneciğim o nereden çıktı? Ben öyle bir şey almadım. Verir misin bir bakayım neymiş? Ver bir bakayım. Bu ne ya? Eva bu çok sağlıksız bir şey bir kere. Bunu yiyemeyiz. Bir de nereden çıktığını da bilmiyorum bunun. Kim getirdi? Birisi mi getirdi? Acaba şuradan bir bakalım.
Biri mi getirdi? Yo, kimse de yok ki. Kargocu da gelmemiş Eva. Kim getirdi bunu? Bunu birisi buraya bırakmış.
Yoksa babam mı aldı?
Aşkım bunu sen mi aldın? Sen de mi almadın? Baban da almamış.
Ben aldım.
Ben de almadım. Allah Allah. Kediler mi getirdi? Gel bir bakalım senin odana. Odanda birisi mi var acaba senin? Bir geç bakalım, senin odanda birisi mi var anneciğim ya? Bu nereden çıkmış olabilir ki? Yo, odanda da kimse yok. Bu kimden geldi acaba?
Ama ben ödevlerimi yapacaktım ya.
Ödevlerini mi yapacaktın? Yapmadın mı?
Sen beni çağırdın diye yapamadım.
Neyse anneciğim, şu pijamalarını ortadan kaldırır mısın çabuk? Bak burada oyun oynamışsın.
Ay tamam, makineye atayım.
Oyuncakların burada duruyor. Tamam hadi kaldır bakalım onları.
Makineye.
Anneciğim o şakacıktan makinesi. <laughs> O oyuncak oraya atarsan yıkanmaz. Orada kalır ve pis kalır ve en sevdiğim pijamaların onlar. Sen bilirsin. Oraya daha önce de mi bir şey koydun? İnanmıyorum. Oraya doldurmuş Eva kirli kıyafetlerini gerçekten. Gel bakalım bu neymiş ya, Allah Allah. Açsak mı?
Arkadaşlar ben buram kanı.
Evet arkadaşlar, Eva'nın yüzünü tırmaladı kedi.
Ben ıslak mendille temizledim.
Evet, Eva'nın yüzünü kedi tırmaladı.
Hmm.
Eva bunu açsak mı açmasak mı pek emin değilim.
Açalım.
Anneciğim ama bir şey söyleyeceğim ya. Açacağız ama yani nereden geldiğini de bilmiyoruz. Sihirli midir nedir bilmiyorum.
Anne dudağımın bir tek üstü kanamış.
Benim dudağım mı kanamış? Aç bakalım bunu neymiş ya. Dudağım da kanamamış. Ruj sürmüştüm sadece. Aç bakalım.
Çok sarsan.
Açtım, bir saysak mı acaba ne bunlar böyle? Şirinler var. Hiç şirine yok mu? Dur hemen yeme ya. Bir bakalım bunların içinde hepsi şirin mi? Şirin baba yok mu? Şirine yok mu bunların içinde? Eva, bir şey söyleyeceğim. Bu bize bir işaret olmalı ya. Nereden çıktınız siz şirinler? Allah Allah, evimizi şirinler bastı Eva. Eva evimizi hem şirinler bastı <gasps> hem de burayı su basmış. Eva'nın balkonunu. Hii, Eva'nın balkonunu su basmış.
Anne yiyelim mi?
Anneciğim yedin mi? Ağzında beyaz bir şey gördüm sanki. Aa yemiş gerçekten anneciğim. Yani öyle her gördüğümüz şeyi yemememiz gerekiyor. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bir tane de Eva yedi, yirmi. Tam yirmi tane var Eva. Bu bir, bu, bu bir şey yani. Bu bize bir şey anlatıyor. Tamam, daha fazla yeme. Tamam yeter. İki tane yedik yeterli, tamam mı?
Hı hı.
Ayağına bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor anneciğim sana? Yani bir sürü şeker yemiş oluyorsun şu an. İki tane şeker yedin. Tabii sana bir şeyler olacak. Dur daha yeme. Hayır. Aa, aa, daha fazla yemiyoruz. Tamam, verir misin onu? Anneciğim tamam, ver ver. Ver. Anneciğim verir misin? Tamam yeter. Anneciğim.
Ablam.
Aa, Eva'ya bir şeyler oldu. Anneciğim ne oldu kızım? Kalk gel. Canın mı acıdı? Canın mı acıdı bebeğim? Ay. Dur dur yüzünü bir açal anneciğim. Eva. Eva yüzünde bir şeyler çıktı. Dur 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 saçlarını düzelteyim dur. Anneciğim bir, ba- bir bana bakar mısın? Yüzünde bir şeyler çıktı. Şu anda da marshmallow kalmış. Anneciğim bir durur musun lütfen? Bir dur bir bak bir bana. Anneciğim ne çıktı yüzünde? Kızım nereden çıktı bunlar? Şirine'ye döndün. Gel, şirinemiz yok dedim. Hala yemeye çalışıyor. Bir bakabilir miyim sana? Seni doktora götürmemiz gerekecek galiba. Yüzün şirine yüzü gibi oldu anneciğim.
Anne bak Şirine.
Şirine değil o ya. Bariz şirin, sen de şirineye döndün. İnanmıyorum. Nasıl iyileştireceğiz seni? Bunun bir sihri bir şeyi vardır. Neyle iyileştirebiliriz seni biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Önce şunları toplayarak bir başlayalım. Çünkü daha çok yerse belki yüzünde daha çok çıkabilir. Şunları toplamamız lazım. Tamam, ben bunu topladım. Daha fazla yemek yok, tamam mı? Şimdi seni iyileştirmemiz gerekiyor bir şekilde. Nasıl iyileştireceğiz? Allah Allah, trambolinde falan zıplıyor ya. Ben bu kızı nasıl iyileştireceğim hiç bilmiyorum. Anneciğim düşeceksin yine ya. Elsa bize yardım eder misin? Elsa sen de maviler karlar kraliçesisin. Baksana Eva bir şeyler yedi. Mavi şirineye döndü. Eva, Elsa'ya yüzünü gösterir misin? Baksana yüzünde benekler çıktı Elsa. Ne yapsak acaba?
Nerede?
Senin de mi bir fikrin yok? Of, kimse bana yardım edemeyecek galiba. Cico Bello sen yardım eder misin? Bu da yardım edemiyor. Uyuyor bu ya.
Sen bunlardan bana kesiyor musun?
Ne kesiyormuşum? Bunlardan mı?
Bunları kesiyor musun?
Olur, çok mantıklı. Sebze. Evet, sağlıksız şeyler yerine sağlıklı şeyler yiyerek iyileşebiliriz. Hop, sebzeleri yiyelim.
Ay.
Gel buraya, gel gel. Gel buraya. Şimdi Eva'yı tutacağım. Üstüne oturacağım ve öyle yedireceğim. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Eva nereye kaçıyor? Gel buraya, gel gel. Gel bakalım. Gel geç odana. <laughs> Evacığım gelir misin? Hadi gel. Bak bunu böyle kaldırarak da sana ulaşabilirim. Allah Allah. Arkadaşlar ya bu kız ne yapıyor? Gelir misin lütfen? Hadi gel. Bu ne kaçma, alt üstü sebze yiyeceksin. Gel, şeker olduğunda nasıl yiyorsun? Sebzeyi yem yediremiyoruz. Şuna bak nasıl kaçıyor. Şimdi Eva'yı tutup üstüne oturmam gerekiyor. Gel buraya. Gel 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 gel. Heh, yat şöyle. Aferin. Şimdi şöyle oturdum üstüne. Şimdi kollarını. Bak dayın bana böyle şeyler yapardı. Şimdi şu kolunu da aşağıya. Hadi ta. <laughs> Çok komiksin ya. Çok komiksin ya. Gıdı gıdı gıdı.
Aç ağzını. Uçak geliyor. Uçak geliyor. <laughs> Uçak geliyor. Aa, kafasını güm diye vurdu. Eva hadi yesene şunu kızım. İyileşmen lazım. E, yediremiyoruz ya. Kendin dedin al mısır seversin, al var mısır ye. Al. <laughs> Al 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 al. Al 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 sağlıklı bir şeyler ye. Oh be, sağlıklı bir şeyler yedi sonunda. Üe diyor ya.
Tükürdüm.
Şimdi iyileşeceksin, hiç merak etme. Bir bakayım yüzüne. İyileşmiş misin? Aa bak. Bak benekler gitmiş. Ama bir şey söyleyeceğim. Kedi alnını çok kötü tırmalamış ya. Arkadaşlar şurasını kedi tırmalamış gerçekten Eva'nın. Anneciğim artık böyle sağlıklı şeyler yiyoruz. Anlaştık mı? Anlaşalım gel.
Anlaşmadık.
Anlaşmadıysak o zaman böyle hep sağlıksız sağlıksız olursun ya. Allah Allah.
Ama abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Eva, Eva buradaki halı nerede? Paten mi sürüyorsun? Acaba pateninin tekerleklerini mi değiştirsek anneciğim? Biraz büyüdün ya.
Zaten öyle.
Üç tekerlekli mi yapsak? Aa, koruma tekerin nerede? Diğerine de bakabilir miyim? Diğerine de bakayım. Al, ay ay düşecektin. Aa, üç tane tekerlek var. Ne ara öyle yaptınız?
Hmm. Bugün yap.
Aa, bir dakika. Bunun içindekilerle mi yaptınız yoksa? Bakayım.
Aa, almaya gitti.
Nereye vida almaya gittiniz?
Baba bunu,
Gerçekten mi? Aa, bunlarla mı? Bunları da kullandınız mı? Cırt cırt cırt.
onu kullanmadık, şunu kullandık.
Hmm, bakayım o nasıl bir şeymiş?
Tornavida gibi.
Hmm, evet çok değişik. E, bu bunu yaptınız mı, tamir ettiniz mi?
Yaptık.
Aa, bu da kırılmıştı. Bunu da tamir etmişsin.
Kırılmadı. Ben kendi vidalarımla yapmıştım onu.
Tekerleği yoktu ya. Ama tekerlekleri takılmıyordu. Ben kırık san- sanıyordum onu. Kırık değil miydi yani? Şunu kapatabilir misin rica etsem?
Anne.
Kapatamadım da.
Ay.
Bir sür bakalım sen öyle üç tekerlekli nasıl süreceksin? Çok merak ettim. Kapatamadık. Dursun orada madem. Aa, Eva üç tekerlekli haliyle sürüyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Dö- Oo, acıdı mı?
Ay yok.
Elin acıdı. Bir yerin acıdı.
Aa.
Çaktırmadığına göre bir yerin acıdı. Ay kalbim gitti Eva. Ay Eva canım çok acıdı benim şu anda. Ben çok üzüldüm. Bir yerin çok acıdı eminim ve çaktırmadığına da eminim. Oranma. Oy güzel kızım benim. Hih, kıyamam ben sana. Çok mu acıdı?
İki, sen oranın acısı burama geç.
Oy kıyamam ben sana. Şu an geçti mi peki acısı?
Bak dikkat et, yine düşme. Nasıl geldin löp diye düştün. Bir de geldin önümde düştün ya. Allah Allah. Bakalım yine düşecek mi arkadaşlar, merak ediyorum vallahi. Bir kere düşen bir kere daha düşer. Düşer diyenler.
Babamla biz patenle düşmüştük.
Nerede düşmüştünüz?
Biz patenle babam.
Ay hatırlıyorum.
Biz ikimiz düşmemiştik, babam düştü.
Baban küt diye düşmüştü buz pateninde, değil mi?
Ben düşecek gibi olmuştum, tutundum yerde.
Dengeni toparlamıştın. Baban küt diye düşmüştü, hatırlıyorum.
Ama dizini kırmalıydı.
Evet, dizini böyle birazcık nasıl yapması gerekiyor gösterebilir misin? Tam öyle yaparken düşmesen de. Ha. Ha evet, birazcık dizlerimiz kırık geliyoruz.
Bu patenle de öyle olmalı.
Bunda da mı öyle yapılıyor? Hmm, snowboard'da da öyle oluyor, değil mi?
Snowboard'da da öyle.
Peki e, kaykayda filan?
Evet.
Onlarda da mı öyle?
Ama şunda öyle değil.
Ha evet, o karınca kaykayda öyle değil. Doğru, haklısın. Evet arkadaşlar, Eva son kez daha düşmediğine göre o zaman herkes Eva'nın videosuna like atsın ve abone olsun. Bay bay. Eva ne yapıyorsun? Eva dur, çok yakıştı. Anneciğim çok yakıştı. Gel ya. Gel ya, çok yakıştı. Çıkartma ne olur gel. Allah Allah ya, gelsene buraya. Aha çorabı bende kaldı vallahi, çorabı bende kaldı. Gel buraya. Hayır hayır dur, canın acıyacak, canın acıyacak. Ah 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 ah. Ya üç dakika durdu sadece gözünde ya. Anneciğim ne yapıyorsun? Onu hiç çıkartamazsın. Saçın başın her yerin dolaşmış ona. Hii, ne oldu?
Çekme.
Aa, ne oldu? Bir de zoom yaptın ya. Telefon, telefona bakmadan nasıl zoom yapabildin? Dur telefonumu rahat bırak ya. Çekme diyor. Bırakayım mı?
Acıyor.
Acır tabii, ben kendime yapıştırayım bari. Allah Allah, çok güzel ya. Şöyle. Bana yapıştıralım madem. Çok güzel olmuştun çünkü, ben güzel olayım bari. Ne oldu, acıyor mu? <laughs> Ay, çıkartmaya çalışıyor hala. Aa, dur saçına yapışmış. Ay ay imdat imdat imdat. Ay yola yola çıkarttı. Hii, bunun üstünde bir sürü saç var artık. İnanmıyorum sana. Bakar mısınız? Ne yapıyorsun kızım? Her şeyini çıkartıyorsun. Dur. Dur anneciğim, rahatsız etti her şey galiba Eva'yı. Ne rahatsız etti? <laughs> Çorabını mı çıkartıyorsun? Allah Allah, makyajını da çıkart. Makyajını da beni rahatsız etti. Hani sen hazırlandın, dışarı çıkıyordun gezmeye? Ha? Hani dışarı gezmeye çıkıyordun?
Çıkartmayın.
Anneciğim gezmeye gitmen gerekmiyor muydu senin? Ne yapıyorsun? Çorabını çıkartmaya çalışıyor ya, çorabını. Allah Allah. Dur kızım dur ya. Şuna bakın ya. Çorabını çıkartmaya çalışıyor. Hii, dizine ne oldu? Hii, dizine ne oldu?